yirmi dört Erzincan Spor'umuzun tebrik ediyorum. Futbolcularıyla, teknik heyetiyle, müthiş taraftarıyla hakikaten
Statta hemen hemen doluydu.
kesinlikle e, güzel bir atmosfer vardı. Onun için bir maç eksiğimiz olmasına rağmen şu an lider konumundayız. Muhtemelen Çorumspor ne yaptı bilmiyorum ama galip görünüyorsa averajda ikinci sıradayız ama olsun, takımımız çok iyi oynuyor.
Galip görünüyor şu anda.
Emekler olan herkese teşekkür ediyorum.
Erzincanspor'un maçları hiç kaçmaz. Her maçta varsın.
Evet, hiç kaçmaz. Doğrudur.
Nasıl gördün takımı? Nasıl buldun?
Ee, şu anda takım daha iyi. Toparlamış takım. Ben çok beğendim takımı.
Stat, takım.
Stat, stat o ayrı bir konu. Çok güzel, evet.
Değil mi? Onu tarif etmek çok zor.
Çok zor.
Çok güzeldi.
Stadı nasıl buldunuz?
Evet, harika. İkinci maçım. Bir daha gelmek isterim. Mükemmel olmuş.
Peki evde oturan hanımlara?
Gelmeleri lazım. Çok güzel.
Evet, değil mi?
Atmosfer süper. Ee, gurur duyuyoruz.
Küfür olmadı.
Olmadı.
Gayet rahattınız, mutluydunuz statta.
Her şey çok çok güzeldi. Evet. Bütün bayanları bekliyoruz.
Abi muhteşem.
Takım
Ee, zamanla daha da iyi oturacak. Ama Ümit Karan takımımıza güzel bir şey kattı yani.
hakim takıma.
Tabii tabii muhteşem bir enerji kattı. İnşallah böyle devam ederiz.
Stat nasıldı ablam?
Stat çok güzel.
Rahatça maçı izleyebildiniz mi?
İzledik. Çok güzel.
Peki hanımlara ne söylemek istersiniz?
Ne söylemek isteriz? Gayet iyi yani. Maça buyursun gelsinler her zaman, çok güzel.
Gelsinler maçı izlesinler.
Şu anki takım çok güzel. Yavaş yavaş oturuyor. İnşallah bundan sonra daha güzel olacak inşallah.
Evet.
İlk yarıyı lider bitirirsek şampiyon olacağız evvelallah.
Stat.
Stat mükemmel. Seyirci çok güzel.
Evet, doluydu stat aynı zamanda.
Herkese herkese teşekkür ederiz. Bundan sonra da desteklerini bekleriz inşallah.
Teşekkür.
Takımı tebrik ediyoruz. İlaveten bu statta yemeğe kim geç, kimin geçtiyse hepsinden Allah razı olsun.
Stat. Evet.
Ambiyans da çok güzeldi. Maç da çok güzeldi. Skor da çok güzel. En büyük Erzincan.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Ben Tokat'tan geldim. Samet Karakoç'un babası Mehmet Karakoç.
Evet.
E, maçı izlemeye geldik ailecek. E, hem mükemmel bir maç oldu.
Nasıldı?
E, Erzincanspor'u kutluyorum. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Oğlunuz sahadaydı.
Evet.
Ee, nasıl bir heyecan bu? Anlatabilir misiniz?
Ya çok heyecanlandım. Gözlerim doldu gol atınca. Zaten alışkındık. Samet Karakoç Fenerbahçe'de yetişen bir futbolcuydu. Orada oynayandı.
Zaten alışkınız diyorsunuz.
Evet, alışkındık.
Evet. <laughs> Peki Erzincan'ı nasıl buldunuz?
<laughs> Ama mükemmel oldu. Oğlum önceden de oynamıştı burada bir yıl.
Evet.
Çok seviyoruz burayı. Oğlum da seviyor, biz de seviyoruz.
Evet. Stadı beğendiniz mi?
Çok güzel, dört dörtlük bir stat.
Okan. Annenle babanla görüştük.
Evet.
Ta buraya kadar seni izlemeye gelmişler. Biz de izledik. Seni tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Çünkü sen ne kadar başarılı olursan Erzincanspor'da o kadar kazanacak.
Çok teşekkür ederim.
Ee, nasıl Erzincanspor'da oynamak?
Ya tabii ki de ben iki sene önce de Erzincanspor'da oynamıştım. O sene playoff başarısı gösterdik. Bu sene taraftarımızla birlikte, yeni stadımızla birlikte şampiyonluk hedefliyoruz.
Evet.
Taraftarımız her zaman bizim yanımızda olsun. Biz böyle başarıları her zaman <clears throat> göstereceğiz. İnşallah bütün taraftarlarımız her maça gelsin.
Her her maça gol sözü veriyor musun?
Ya tabii ki de benim gol atmam benim için önemli ama ya tabii ki de takım kazansın. Kim gol atarsa atsın üç puan alalım, o bize yeter.
Peki annenin babanın seni izlediğini biliyordun.
Evet.
O seni etkiledi mi sahada oynarken?
Ya tabii ki de yani benim babam eski futbolcu. on iki yaşından beri benim arkamda. Ben Fenerbahçe'de oynarken de beni çok destekliyordu. Ben on üç on dört senedir ailemden ayrı yaşıyorum.
Evet.
Yani desteklediği için de tabii ki de çok ayrı bir gurur duydum. Çok geldikleri için de ayrı bir motivasyon sağladım. Golümü de attım. O golümü, o golümü onlara armağan ediyorum.
Evet. Karşılaşmayı aldık ve üç puanı hanemize yazdırdık. Çok büyük emeğiniz var. Neler söyleyeceksin?
Ee, çok şükür galip geldik. Zaten galibiyet için hazırlanmıştık. Hani bu şehre, bu taraftara inşallah şampiyonluğu armağan etmek istiyoruz. Yeni ekibiz, güzel bir stadımız var. İnşallah şey, şehirle birlikte daha iyi başarılarla imza atar.
Stat sizi etkiliyor mu stadın böyle olması?
Tabii.
Etkiliyor mu sahada?
Tabii olumlu yönde etkiliyor. De güzel gidince çok iyi oluyor. Görüyorsunuz zaten.
Evet.
Maşallah.
Sakatlığınız falan yok değil mi? Hemen alındığım zaman.
Yok, çok şükür bir sıkıntımız yok.
Peki.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Yok.
Sağ ol.
İnşallah.
Takım çok güzel gidiyor.
Evet.
Ee, iyi bir hoca. Stat mükemmel.
Evet.
Ve bugün yine üç puanı aldık.
Evet. Mutluyuz, gururluyuz. Ee, inşallah e, sezon sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Tabii e, daha şu, her, her şey bitmiş değil. Daha ilk maçlar ama güzel başladık lige. İnşallah yerimizi koruyarak devam edeceğiz. Bunun için e, görüyorsunuz tüm Erzincan burada. E, taraftarımıza da teşekkür ediyoruz. İnşallah bu şekilde sezon sonuna kadar devam edeceğiz. Allah'ın izniyle.
Stadın durumunu, evet,
E, tabii stadın ambiyansını hepimiz birlikte görüyoruz. Çok güzel bir stat. Yani bu liglerde olmayan bir stat.
takımı etkileyecek bu da aynı zamanda.
Tabii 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 çok büyük etki yapıyor. Ee, bu stadın da şehrimize kazandırılması için tüm emek verenlerin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İnşallah biz de buranın hakkını Erzincan'a vereceğiz sezon sonunda.
Şu anda bu kadar büyük bir mutluluğun içinde olmak ve aynı zamanda takımın başındasınız.
Evet. Evet.
Nasıl bir duygunu anlatabilir misiniz?
Ee, <laughs> anlatılmaz yaşanır diyeyim abi. Çok güzel bir duygu. İnşallah dediğim gibi bunu devam ettireceğiz. Elimizden geleni yapacağız.
E, sezon sonu inşallah güleceğiz hep birlikte.
İnşallah. Nasıl geçti karşılaşma? üç puanı aldık ama sahada olay nasıldı?
Vallahi abi galip geldiğimiz için öncelikle mutluyuz. Bir serimiz vardı, bunu devam ettirmek istiyorduk. Çok şükür de devam ettirdik. Tabii daha ligin başı, daha hiçbir şey bitmiş değil. Daha yeni başlıyor. İnşallah en iyi şekilde bu seriyi devam ettirmek istiyoruz. Seyirci önemlidir.
Seyirci önemli.
Seyirci bizim için itici güç. Onların destekleri için de teşekkür ederiz.
E, saha dışındaki e, taraftarlarımız olsun, şey olsun, atmosfer çok güzeldi. Sahada biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık ve yaptığımızı düşünüyorum. üç puan aldık. E, evimizdeki bütün maçları yenmek istiyoruz. Dışarıda da e, hedefimiz hedefimize ulaşmaya çalışıyoruz ve e, emin adımlarla ilerliyoruz.
Lideri yendik. Yani lideri gördük. Ee, ne düşünüyorsunuz lig hakkında?
Yani e, bütün maçlar e, zor olacak bizim için. E, maç maç gidiyoruz tabii ki de. Şimdi önümüzde Isparta maçı var. O maçı da yenip e, olduğumuz yerde kalmak istiyoruz.
Peki stat, seyirci nasıl?
Zaten hani e, en başta da söylediğim gibi e, taraftar olsun her zaman e, desteğini bırakmadı. E, maçın başından maçın sonuna kadar her dakika desteğini hissettik. E, işte e, böyle devam edersek, taraftar bizim arkamızda olursa e, çok güzel günler bizi bekliyor inşallah.
Evet, taraftar arkanızda, hiç merak etmeyin. Çok teşekkür ediyorum.